Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Bugünkü konumuz sınavlar ve motivasyon. Sınavlar var, ders çalışmanız gerekli ama çalışamıyorsunuz. İlham gelmiyor, istek gelmiyor bir türlü. Motivasyon eksikliği olduğunu düşünüyorsunuz kendinizde ve bir süre sonra kendinizi yetersiz hissedip çalışmayı bırakıyorsunuz ve sonuç başarısızlık. Bu tekrar eden olumsuz döngüyü kırmak, değiştirmek mümkün mü peki? Elbette mümkün. Şimdiye kadar duyduklarınızdan biraz farklı, belki de biraz tuhaf gelecek size ama katkı olacağını düşündüğüm birkaç bakış açısı ve kendi kendinize uygulayabileceğiniz birkaç pratikten bahsetmek istiyorum. Sevgili öğrenciler, başarı için esas olan motivasyon değil sürekliliktir. Ne demek istiyorum? Motivasyona gereğinden fazla anlam yüklüyoruz. Başarı için motivasyonun mutlaka olması gerektiğini düşünüyoruz. Hayır. Motivasyon olmazsa olmaz tek etken değil başarı için. Motivasyon elbette kolaylaştırır çalışmamızı. Tutkuyla, keyifle çalışmak elbette güzeldir ama şart değil. Çalışmaya başlamak için motive olmayı beklemeyin. Çünkü insan her zaman motive, enerjik, zıpkın gibi olamaz. Her daim motivasyonu yüksek bir insan yok yeryüzünde. Öyle bir dünya yok. Ders çalışmak için masaya oturduğunuzda bazen çok bunalmış, sıkışmış hissedeceksiniz kendinizi. İlham gelmesini, çalışma isteğinin gelmesini beklemeden lütfen çalışmaya başlayın ve devam edin. Size engel olan her türlü düşünceye rağmen lütfen devam edin. O düşüncelerin esiri olmadan, pes etmeden çalışmayı sürdürün. Bir süre sonra o tutkuyla çalışma isteğin kendiliğinden geldiğini göreceksiniz. Yaşadığınız tüm duyguların herkes tarafından yaşandığını bilin. Başarılı olanlar hep yüksek motivasyon modunda çalışanlar değil, her ruh haline rağmen çalışmaya devam edenlerdir. Olumsuz düşüncelere teslim olmadan, pes etmeden çalışmaya devam edenlerdir. Çalışma isteğimizi arttırmakla ilgili yine belki biraz tuhaf gelecek ama başka bir şey daha söylemek istiyorum. Hep olumlu şeyler, pozitif şeyler düşünerek motivasyonumuzu arttırmaya alışmışız. Kazanacağımız bölümü, üniversite ortamını düşünmek tamam güzel ama size daha etkili bir yöntem söylemek istiyorum. Olumsuz şeylere daha çok odaklanın. Ne demek istiyorum? Kazanacağınız şeylerden çok kaybedeceğiniz şeyleri düşünün. Yeniden sınava hazırlanmanız durumunda kaybedeceğiniz bir yılı, sil baştan dershane, kurs günlerini düşünmek inanın sizi daha çok motive edecektir. Garip ama gerçek.